Merhabalar, öncelikle yeni videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi son bir haftadır yaptığım ve yüzümde inanılmaz farklılıklar hissettiğim gua sha taşı ile ilgili bilgiler vereceğim. Hatta birlikte gua sha yapacağız. Ben de TikTok'tan öğrenmiştim. Kişinin adını hatırlamıyorum ama şuraya yazarım. Onun bir videosunda rastladım ve onun tekniğinin üzerine birkaç şey daha koyarak markadan aldığım ürünlerin üzerinde yazan ayrıntılara bakıp birkaç şey daha koyarak güzel bir rutin oluşturdum aslında kendime. Ve Gua Sha'nın gerçekten bu kadar kısa sürede böyle güzel bir etki yarattığını bilmiyordum. Tabii burada ince trikler var. Onları yaptıktan sonra daha çok etki ettiğini düşünüyorum. Bu Gua Sha'ya başlamadan önce ilk adımımız cildimizi güzelce temizlemek. Bu arada videodaki herhangi bir ürün reklam değildir. Tüm ürünleri kendim ödeyerek satın aldım. Keşke reklam olsaydı diyorum. <laughs> Büşra Pektaş. Büşra Pektaş'tan şöyle bir cilt bakım seti görmüştüm. O yüzden bunlara bir bakmak istedim. Birisi cilt ve makyaj temizleme yağı, diğeri de çay ağacı özlü cilt temizleme köpüğü mü denir? Evet, jeli. Önce yağı kullanıyorum, sonra jeli kullanıyorum. Çünkü ben her gün güneş kremi sürüyorum. Bu yüzden o cildimden güneş kremini de atmak için her ikisini birden kullanıyorum. Şimdi yüzümü temizlemeden böyle bir göstereyim dedim. Sonrasında bunlarla hemen temizleyip şimdi geliyorum. Evet, cildimi tertemiz yapıp geldim. Bu aşamada zaten her gua sha yapıyorsanız cildinizin tertemiz olması lazım. Bütün o kirlerden arınmış olması gerekiyor. Bu yüzden de ben Türkiye'de böyle çok güvenebileceğim bir markadan almak istedim. Bu ürünün Türk olmasından da gurur duyuyorum. Marka bana öyle güzel bir gönderim yaptı ki gerçekten sanki işbirliği gibi <laughs> gönderdi. İşbirliğinde bile bu kadar güzel gelmiyor. Şöyle bir kullanışı, her şey çok iyiydi. Bu arada markanın adı Lonjevite. Yine tekrar ediyorum. Ürünlerden herhangi biri reklam değildir. Kendim para vererek satın aldım. Şöyle bir thank you card geliyor. Bunda size özel bir indirim de tanımlıyorlar. Bu arada burada user guide var. Nasıl kullanacağınızı gösteriyor. Burada da how to use gua sha diye. Güzel olan şu ki hem İngilizce hem Türkçe hem de bakıyoruz İtalyanca 3 dilde açıklama yapmışlar. Yani çok iyi. Gua Sha'yı nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bile ürünü nasıl kullanıp sonra gua sha'yı nasıl yapacağınızı anlatan bir burada da açıklama kılavuzu var. Ben şöyle bir paket aldım. Bu paket ikili olarak satılıyor. Ben bilerek kutusunu atmadım. Böyle sapıklıklarım vardır ama taşınız zaten şöyle çok güzel bir kılıfta geliyor. Şöyle göstereyim. Kadife bir kılıfta geliyor. Ve içinde bir tane de antioksidan serumu mevcut.
Şöyle göstermem gerekirse. İkisi birlikte geliyor. Bunların ikisini birlikte kullanıyorsunuz. Bu arada gelen bir kılavuzda da hangisinin ne işe yaradığını anlatmışlar. Taşımız Black Obsidian Gua Sha. Gerçek obsidian taşı. Siyah obsidian iyileştirme, koruma ve negatif enerjiyi absorbe etme özellikleriyle bilinir. Lavlardan oluşan volkanik bir taştır ve bu sebeple doğal sıcaklığını korur. Masaj yapmadan önce sıcak suda ısıtılarak uygulanır. Yanımda zaten ılık sıcak suyumu da getirdim. Cildin genel sağlığını ve parlaklığını iyileştirmenin yanı sıra uygulamanın serumun etkisini artırmayı, kan dolaşımını hızlandırmayı, lenfatik drenajı teşvik ederek yüzdeki şişkinliği azaltmayı destekler. Kanat şeklinden dolayı 4 farklı dokunma noktası ile öne çıkar. Düzenli kullanımda yüzü şekillendirmeye ve kaldırmaya yardımcı olur diyor ki ben bunu kanıtladığımı düşünüyorum. Bununla birlikte yanındaki şu antioksidan serumunun da ne olduğunu hemen açıklayayım. İkisi de vegan tabii ki bu arada. İçerisindeki antioksidan fitosteroller, omega 3, 6, 9 yağ asitleri ve vitaminlerce zengin 14 botanik aktif ile cildin nem ihtiyacını gidermeye ve çizgi bakımının yapılmasına yöneliktir. Kolajen ve elastin seviyelerini destekleyerek cilt elastikiyetini güçlendirmeye yardımcı olur. A, D ve E vitaminleri çevresel hasarları ve anti ve oksidatif strese karşı yüksek koruma sağlar. Daha sıkı, daha ışıltılı ve daha genç bir cilt görünümünü destekler. Tüm cilt tipleri için de uygun olduğundan bahsediyor. Karotenoid içeriğiyle hiper pigmentasyonu etkiliymiş. Yani çillerde, işte güneş lekelerinde. Daha ne olsun, hem cildimizi yukarı kaldıracak hem de cildimizi yenileyecek bir bakım aslında. Şimdi nasıl başladığımı göstereceğim. Öncelikle bir kaba dediğim gibi böyle sıcak ılık arası bir su koydum. Taşımız tam olarak şöyle görünüyor. Gerçek obsidiyen dediğim gibi. Suyun içine 2-3 dakika bırakıyorum. Biraz da soğumuş o arada suyumuz ama neyse artık. Ürünümü alıyorum. Kapağını açtım. Elime gerçekten bir pompa yetiyor bu arada ama ben 1,5-2 pompa sıkıp boynumdan da geçtiğim için alıp iyice ısıtmanız gerekiyor. Bayağı ısındı. Sonra yüzümüze, oh, alnımıza ve şöyle boyun bölgeme geçiyorum. Ve güzel bir etki bırakıyor. Ben böyle parmağımda kalanları da yediriyorum. Şimdi geçmeden taşımızı yapmaya lenflerimizi açacağız. Aslında yüzüme sürmeden lenflerimi açmam gerekiyordu ama unuttum. İlk olarak şuradan başlıyoruz. 10 buraya. 7, 8, 9, 10. 10 buradaki lenfleri açıyorum.
Kolumda ıslatmışım. Sonra şuraya bunu da 10'a kadar saydım içimden. Buraya 10 diyorlardı. Yaptım. Sonra burnumuzun yanındaki lenfler. 6, 7, şöyle 8, 9, 10. Böyle bastırıp açıyorum. Sonra buraya 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Helen bir şey bulmuş oynuyor. Bilmiyorum ses size geliyor mu? Sonra şu diyor. Çıkıntıların üzerinden 10 tane aşağı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben alttan üste doğru gittiğim için şimdi size gidiş yolumu gösteriyor olacağım. Öncelikle taşımı aldıktan sonra şöyle üstüm temiz bir kurulayım. Ben alttan yukarı doğru gidiyorum dediğim gibi. Önce boynumdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer boynuma geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu yaptıktan sonra şu uçları kullanarak şu altlara geçiyor olacağım. Buradan alıyorum, lenflerle aşağı bırakıyorum. Aşağı bırakıyorum ki oradan da çiş bapla vücudumuzdan çıksın. 2, 3. Gerçekten yüzümün çalıştığını hissediyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu tarafa geçtik. Daha rahat göreceğinizi düşünüyorum. Sol elimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben bu tarafımı daha çok çalıştırmak istediğim için buraya 20 yapacağım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi sıra geldi şu nazolabiyaller ve şu elmacıklarımızın altını germeye. Şimdi şuradan alıyorum, yan yatırıyorum. Hop, hissettiğim yerden alıp aşağı indiriyorum. 1. Hem burayı açıyorum, hem gördünüz mü? Tam o hattın şuranın altından. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu tarafa geldim. Burada da 1. Ay yanlışlıkla sağ elini yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 da buraya yaptık. Hatta buraya yine 15 yapacağım. 12, 13, 14, 15. Tamamız bence şu anda. Güzel görünüyor. Şimdi hemen elmacık kemiklerimize dalıyoruz. <laughs> Buradan alıyorum. Şu kısmı kullanıyorum bu sefer yine. Şöyle tam elmacığın altından bakın şimdi. Şurada ya. Şuradan şöylece 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geldik buraya. Aldım. Hop, etrafını çevreleyip indirdim. 1. Zaten onu alırken hissediyorsunuz nereden gitmeniz gerektiğini. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın. Bir anda pamplıyor ya, mükemmel. Ben burnuma da yapıyorum. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Sonra burnumun şuralarını yapıyorum. 1, 2, 3. Şununla 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu tarafa 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördünüz mü, kızardım. Sonra alnımıza geçeceğiz. Ben şurayla yapıyorum alnımı. Şöyle de yapan var. Ama zaten ne fark eder? 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Geldik şu kısma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu arada göz altınızı da yapmak için <laughs> kıpkırmızı oldu. Ütülüyoruz aslında yani cildimizi hani kırışmasın diye. Göz altınızı yapmak için de buradan başlayarak hiç bastırmadan geliyorum. Şurada biraz bastırıp kaldırıyorum gözümü kaldırmak için. Hop geldim. Burada çektim. Hop 3. Hop 4. 5. 6. Ben bir yerden sonra sadece buraya yapıyorum. 8, 9, 10. Helengül geldi. Göz altımdan başladım. Hop 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çok iyi. Bir de kaşlarıma yapıyorum ben. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop, bu kaşa geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok güzel bir olay. Bu arada kusura bakmayın, SD kart doldu. Yeniden gösteriyorum orayı. Dudağınızın üstünü de şöyle şöyle eğer bir kırışıklık varsa onu da açabilirsiniz. Hem yanlar hem üst. Yani aslında sorunuzun nerede olduğunu düşünüyorsanız yüzünüzde onu yukarı kaldırmak için birkaç yöntem bulabilirsiniz böyle. Obsidian taşının suyunu içmeye çalışıyor nedense sürekli. Duyuyor musunuz sesini bilmiyorum. Helen gel. Hayır. Helen. <laughs> Tanışın benim aşkımla. Şu an resmen yaramazlık skillleri açıldı. Video çekiyorum diye. Ay. Hayır Helen'cim. Kuşunu başka oyuncu yok mu? Kuşunu başka oyuncu yok mu kaç? İpini taktı şimdi de. Neyse, ben bu videoyu sıkıntı yaşamadan kapatayım. Tüm işlem böyleydi. En sonda obsidiyen taşınızı diye devam edemiyorum. Saldırı altındayız. Kız. Kız bırak. Gel buraya. Vallahi işini var ya, götünü yiyorum götünü. Gel kucağımda bitirelim. Hayır, hayır. Lütfen dur. Haftada 2-3 kez yapmanız yetiyormuş ama ben gerçekten haftada 4 kez yapıyorum sanırım. Hem seviyorum, yüzüm bir şekilde rahatlıyor. Hem de dediğim gibi yukarı kaldırıyor, işte lekeleri gideriyor falan. Her türlü çok yararlı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Bakın baştaki yüzümle şu anki yüzüm bile aynı değil. Şu anda bile o hemen çok fazla yaptım. Şu anda hemen yaptığım için yüzüm daha yukarıda görünüyor. Bunun kalıcı olması için de sürekli devam ettiriyorum. Yüzümü aslında bir şekilde çalıştırıyorum da diyebiliriz. Videomu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız arkadaşlarınıza gönderebilir, bu videoyu kaydedebilir ve benimle birlikte gua sha yapabilirsiniz. Gua sha yaptığımız yerleri kesmiyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum. Bay bay.